Baş temizliği gibi konular.
Arkadaşlar herkese selam. Önceki videolarıma göre daha sağlam bir napervays tutorial'ı ile karşınızdayım. Biraz araştırma yaptım. E, bayağı bir materyal topladım. Zaten yaklaşık bir ay sonra Napervays'ın pack'ini alacağım. Çünkü o efektler paralı. İnternette bulamadım. Anca o şekilde göstereceğim, yani satın alacağım. Şimdi şuraya ben e, şu videomu eklemek istiyorum. Burada Barış abimin bir yavaşlattığım videosu var. Bunu da göstereceğim efektleri. Şöyle bir video. Bayağı hoş. Şimdi materyalleri ekliyoruz abi. Şuradan benim materyallerim var. Evet, materyalleri attım. Böyle bayağı fazla bir materyalim var. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu e, şu videoyu kopyalamakla başlayalım. Kopyaladım. Niye? Rotobrush için. Şuradan Rotobrush tool'u seçtim. Şunu seçtim. Şuradan şu videonun üstüne iki kez tıkladım ve şuradan Barış abimi, Barış abim reis adamdır. Şöyle bir güzel seçelim. Ee, yani böyle bir şey olsa şu aradan da biraz şöyle dur. Alta basarak şöyle şöyle bir de şöyle. Tamam. Videoyu başla, e, sonuna gelelim şöyle. Kendi rotobrush'ını yapsın bir. Rotobrush'ı yaptı. Çok da önemli değil açıkçası. Şöyle küçük yerler kaçmış ama sıkıntı yok. Tamam, şuradan tekrar Composition'a geldim. Şimdi şunu kapayabilirim. Bunun amacını sonradan anlatacağım size. Şimdi şu videoyu seçtim. Şuradan Window, Tracker, Tracker açtım. Track Motion. İlk önce şöyle şuradan şunu seçeyim. Şunu şöyle göze yanaştıralım. Tamam. Şöyle ve biraz şöyle. Sonra başa gelip hatta şuradaymış. Tamam, başlatalım. Bu göz takibi sol için hemen new, null. Şuna sol göz. Tamam. Şuradan edit target, sol gözü seçtim. Sonra bunu şuradan apply dedim. Şu null object sol gözü takip ediyor. Şimdi aynısını sağ için yapacağım. Tamam. Aynısını gene new null object sağ göz. Tamam. Edit target e, sağ göz. OK. Apply. Biraz hızlı anlatıyorum. Çok zamanım yok. Şimdi videoyu tekrar seçtim. Track motion. Bu sefer de kanadın vücutla birlikte gelmesi için bir e, tracking yapacağız. Şöyle aşağı. Şuradaki bunlar e, bunlar neydi ya? İsmini unuttum. Kuşları takip edeceğiz. Şöyle siyah seçtim. Şöyle şunu büyüttüm. Şöyle biraz şöyle büyütürsek. Başa geldik. Şunu da şöyle başlatalım. Evet, uzun bir render süresinin ardından track'ini yaptı gördüğünüz gibi. Şimdi yine new e, null object. Buna da vücut. Tamam mı?
Ve Edit Target. Şuradan vücut. OK. Apply. Tamamdır. Bu da vücudu takip ediyor. Şimdi arkadaşlar ben kanatla başlamak istiyorum. Şöyle şunu açalım. Şu ikisinin arasına kanadı alacağım. Niye e, rotobrush yaptığımı göstereyim şimdi. Kanatı şöyle ekleyelim. Şöyle sesini kısalım. Şuradan nerede animasyon başlıyor? Burada başlıyor. Tamam. Şuradan keselim. Bakın Keylight'ı ekleyeceğim hemen. Keylight. Şimdi bakın arkadaşlar. E, rotobrush yapmazsam şöyle bir şey olacak. Kanat arkasında olmayacak. Ama eğer rotobrush'ı yapıp e, kanatı altına sürüklersem gördüğünüz gibi bu şekilde bir şey olacaktır. Şunu scale'ını biraz büyüt. Biraz aşağı koy. Hatta scale'ı biraz daha büyüt. Ee, biraz daha şöyle yapalım. Tamamdır. Hatta ben e, çok büyüdü. Kalitesi bozuldu. O yüzden şöyle bir şey yapıyorum. En başa gel. Hatta şöyle en başa gelelim. Sağ tık pre-compose. Şöyle kanat. Şöyle şunun içinde sağ tık Composition Settings. Şuradan şöyle bayağı bir artırıyorum. Anlayacaksınız. Keylight'ı gene şöyle verelim şuna. Şöyle şuradan seçelim. Tamam. Şimdi böyle büyüttük. Ve aşağı taşıdık. Bakın arkadaşlar, az önce kompozisyonu büyüttüğüm için şuradan e, şöyle bir sıkıntı olmuş. Hmm, şunu biraz büyütüyoruz, tamam mı? Gördüğünüz gibi böyle sanki şöyle bir tık daha aşağı. Şöyle. Şunu da bir tık daha büyütürsek. Evet. Şöyle. Tamamdır. Kanatlar bu şekilde olacak. Görüyorsunuz. Kanat animasyonumuz bu şekilde. Hatta biraz e, şöyle geç başlatabiliriz. Evet. Şimdi sıra. Ha, kanatları şu, şu sarmalden vücuda bağlayacağız. Hareketi vücutta aynı olacak. Bakın. Vücudu takip ediyor. Şuradan görürsünüz. Şöyle göstereyim. Hmm, şöyle bir şey yapalım. Şurada bitiyor ya kanat videosu. Hemen şöyle şuraya girdik. Kestik. Sonra sağ tıkladık şuna. Time, freeze frame, tamamdır. Sıkıntı yok, artık bitmeyecek.
Gördüğünüz gibi artık bitmiyor. Sıkıntı yok. Ha, şurada kompozisyon bitiyor. Orada da biz bitirmiş olalım. Şöyle. Tamam. Çok da önemli değil. Ee, kanat bu şekilde. Şimdi şuradan hemen gözlerle devam etmek istiyorum. Siyah göz. Aynen şunu ekliyoruz. Şöyle scale'ını on yap. Şöyle yanaş. Şöyle gözle uyduralım. İkisini de yapacağız. Şöyle. Biraz da şöyle. Sanki bu güzel. Ctrl D. Şöyle yapalım. Biraz e, şunda rotation yapacağım. R'ye basıp. Şöyle. Şimdi şu siyah göz değil mi? Bu ne? Sağdaki. Sağdakini sağ göze. Soldakini de şöyle sol göze bağlarsam gördüğünüz gibi gözler de takip ediyor. Hiçbir sıkıntı yok. Tamamdır. U'ya bastık. Gözleri de hallettik. Şimdi sırada ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Ee, bakayım. Damarlar olsun. Yüze ekleyeceğim. Onları da kafadaki gözlerin birine bağlayacağım. Çünkü kafayla vücut aynı anda hareket etmiyor. Vücuda bağlarsam biraz saçma oluyor. Damarlar neredesin? Damarlar gel. Ee, gözlerin altında olsun. Hatta altında olsun. Tamam. Scale'ı şöyle on. Ee, güzel. Bir şuraya ekleyeceğim. Şöyle. Şöyle şurada olsun mesela rotation. Döndürelim. Şöyle. Şöyle bir şey olsun. Sonra kopyaladık C T R L D. Bir tane şuraya ekleyeceğim. Şöyle. Bir tane Ctrl D. Şöyle rotation. Şöyle şuraya ekledim. Tamamdır. Şöyle biraz büyütelim. Şimdi bunları üç damarda seçip sağ tık pre-compose damar diyelim. Bunu şöyle sağ göze bağlayayım. Gördüğünüz gibi bu da e, kafayla birlikte hareket ediyor. Çok sıkıntı yok. Buradan damarların hepsini seçip, hatta buradan yapmayalım ya. Şu an damarları seçtik. Şuradan fill dedik. Şöyle damara attık. Ben biraz e, mavi yapıyorum. Şöyle. Biraz. Tamamdır. Şunu da Ctrl D ile çoğaltırsak daha koyu bir renk. Böyle sanki hoş, tamam mı? Ben böyle sevdim. Biraz daha açık yapabiliriz sanki. Şöyle. Evet, damarlar da bu şekilde. Şimdi ne ekleyelim? Şuradan bakayım ne eklemişim. Şimşek efekti var. Ee, siyah göz, tamam. Sis. Sis ekleyelim. Şöyle sisi şu gene araya ekleyeceğim kanatın altına. Şuradan keselim. Ee, yanlış bastım. Kestik. Tamam, şuradan büyütelim. Keylight.
Keylight. Keylight. Şu sisi ekledik. Şuna bastık. Tamamdır. Böyle beyaz bir şey oldu. Bunu, e, bunu, bunu mavi yapmak için tint. Şöyle sisi ekledik. Şuradan maviyi seçtik. Bakın kırmızı seçersek kırmızı. Biraz şöyle mavi seçtik. Güzel. Mavi oldu. Şöyle sesleri kaparsak videolardaki saçma saçma sesler gelmez. Biraz daha biraz daha koyu olabilir. Şöyle tamam. Sonra ne ekleyebiliriz? Bakalım. Siyah göz, salya, salyayı en son ekleyeceğim. Parlak göz bunu da eklemeyeceğim. Kanat ekledik. Enerji. Enerji ekleyelim. Bunu da sisin üstüne şöyle. Şöyle şurada başlasın, tamam mı? Kestik. Scale. Keylight ekleyeceğim. Key. Şöyle ekledim. Şöyle yaptım. Yine aynısını yapacağım. Mavi yapacağım. Ee, tint. Tint. Şöyle ekledim. Şuradan açık bir mavi seçtim. Şuradan da şöyle açık bir biraz şöyle açık maviyi seçelim. Şu şekilde görüyorsunuz. Çok mavi olmuş. Biraz şuradan kısabiliriz. Şu renklerde şöyle şöyle bir şey yapsak sanki daha güzel olacak. Tamam. Şimdi boynuzları ekleyelim. Şeytan boynuzlarını. Şurada boynuz nerede? Boynuz buradaymış. Boynuzları da şu en üstte ekleyeceğim. Çok da bir fark etmiyor yani açıkçası. Şöyle scale. Bunu bir ne yapsam? yirmi yapsam ne oluyor? Dur dur dur. yirmi diyelim. Hı. Ee, çok büyük olmuş. O yüzden on beş. Yani bu ideal. Şimdi şöyle. Güzel. Biraz da rotation. Şöyle biraz. Şimdi şurada gördüğünüz gibi e, fazlalıktan gözler var. O yüzden şu boynuzu seçtim. Sadece şu kısmı maskeliyorum. Bakın o siyah gözler gitti, tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Ve boynuzu da kafaya bağlayacağım yine. Şuradan kafa sağ göze bağlayalım ve izleyelim. Görüyorsunuz boynuz da kafayla beraber sıkıntısız bir şekilde geliyor. Bu şekilde boynuz da yapılıyor. Şimdi ne var? Ateş efektimiz var. Şöyle. Ee, şunun üstünde olsun. Şöyle yine Keylight'ı ekledik ateşe. Şöyle yaptık. Tamamdır. Kullandığım ateş efekti bu şekilde arkadaşlar. Şöyle silelim. Bu şekilde devam ediyor. Bittiği yerden keseceğim ateş efektini. Tam sıkıntı yok ya. Buraya sığıyor. Şimdi ateşi seçtim. S'ye bastım. Scale'ını küçülttüm. Şuradan şu şekilde e, ekledim. Ele. Rotation dedim. Biraz şöyle döndürdüm. Hatta boyutunda bir tık Boyutunu da bir tık artırabiliriz. Aynısını kontrol D ile kopyaladım. Şunu yapacağım. Rotation şöyle. Bunları da açıkçası vücuda bağlamak istiyorum. Çünkü yani hemen hemen vücutla eller aynı hareket ettiği için şöyle şu şekilde şunları şunları da kalabalık etmesin diye şöyle sağ tık pre-compose ateş. Sonra şunu da vücuda bağladım. İnceleyelim. Gördüğünüz gibi ellerle geliyor. Güzel, sağlam. Şimdi ne ekleyebiliriz? Şimşek var, tamam. Sis ekledik. Salya, göz, kanat, enerji, damar, e, boynuz. Şimdi arkadaşlar şimşek efektini ekliyorum. Efekt deneme yaparken arkaya eklemiştim ama şimdi en öne eklemeyi planlıyorum. Şöyle. Şöyle. Neredeymiş? İnceleyelim. Hı, bu şekilde bir şeymiş. Şuradan S'ye basıp büyütelim biraz. Şöyle olsun. Şöyle gelsin. Tamam. Şimdi buna ben yine bir şuradan tint eklemek istiyorum. Tint. Tint'i şu şekilde ekledim. Ee, şu açık maviyi seçeyim. Bu şekilde. Tamam. Ya bir tık daha koyu olabilir ama siz kendi zevkinize göre yapın. Sonra bunu kopyalıyorum. Kopyalıyorum. Hatta sonra glow. Glow'u şuradan şöyle ekledim. Parlak bir şey oldu. Çok da yani önemi yok. Şöyle artırabilirsiniz kafanıza göre. Tamam, sıkıntı yok. Sonra şunu kopyaladım. Daha da parlak oldu. E, abartmayalım, tamam. Sonra şu ikisini seçtim. Kopyaladım. Şöyle şuraya taşıdım. Bunlar, e, bunlar şu ikisi de sol için olacak. Şöyle soldan gelecek. E, pardon. Şu ikisi de sağdan gelecek. Şu ikisi, şu ikisi seçiliyken hatta şunları şöyle alt alta taşırsam daha iyi olur. Bakın şu ikisi sağdakiler. Rotation. Şöyle sağdan yönlendirelim. Yani böyle bu şekilde bir şey olsun istiyorum. Ses efektini tekrar ekleyeyim ben bir şuraya. Tam tam zamanda geliyor. Sırada salya efekti var ve bitiriş var. Şöyle bayağı bir karıştı buralar. Ee, salya efektini nereye ekleyeceğiz? Bakayım, şuraya ekleyeceğiz. Salyayı şöyle çektim. Şöyle damarın e, üstünde olacak. Tamam, sıkıntı yok. Gözün altında.
Ee, tuhaf bir şey oldu. Şuradan Edit seçtim. Tamamdır. Salya efektimiz bu şekilde geldi. Şuradan scale'ını göz kararı bir elli yapsak ne oluyor? Gene büyük. elli de değil. Şuradan yirmi yapalım. Tamam, yirmi iyidir. Hatta on beş olsun. Bizim olsun ya. Şuraya ekliyorum. Üzerine mesh warp, mesh warp, warp, warp. Mesh warp ekliyorum. Şöyle biraz detaya gireceğiz. Şu şekilde ağzın aldığı kavisin şeklinde bir kavis verelim. Şöyle şuradan şu şekilde iyi olacaktır. Şimdi bunun scale'ını şuradan şöyle büyütmek istiyorum açıkçası. Çünkü ne bileyim yani akıyor, şurada bitiyor. Saçma olur. Şu aşağı doğru aksın. Şöyle büyütelim. Biraz daha. Tamamdır. Bakalım şöyle. Sıkıntı yok. Şimdi başladığı kısım burası değil. Şunu biraz daha aşağı alırsak sanki. Güzel. Şimdi beyaz olması biraz ya belirsiz. Çok belli olmuyor. Görüyor musunuz? Bunun için şuradan V C Color Vibrance bunu ekledim. Rengimi şuradan turuncu. Turuncu güzel belli oluyor. Şöyle turuncu bir şey yaptım. Hatta bir de şuradan glow efekti eklersek tadından yenmez. Şuraya salyaya biraz şöyle açalım glow'unu. Şöyle görüyorsunuz, şu şekilde açtım. Güzel. Biraz daha yukarıda olsun. Bunu da açıkçası vücutla birleştireceğim. Nasıl yapacağım? Vücutla derken kafayla. Şöyle şuradan, hatta şundan şöyle neydi? Siyah, e, pardon, siyah göz değil. Nerede ya? Ha. Şunu ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu da kafayla gidiyor açıkçası. Güzel bir şekilde. Bakalım. Görüyorsunuz zaten. Tam yani genel olarak bu şekilde. En son derli toplu olsun istiyorsak şöyle bir şey yapalım. Ee, en sonda şurada arkadaşlar ben ne yapmak istiyorum? Şu kompozisyon üzerine renk efekti eklemek istiyorum. Şuradan sağ tık, e, Adjustment Layer. Buradan da biliyorsunuz bende Shadow Pack var. Oradan bir C C, hatta Mazi Pack de var. Buradan bir şey ekleyelim. Evet, bu C C sanki güzel. Bir render alayım. E, şunu fark ettim. Napervays'ın bu efektleri aslında çok zor değil. Sıkıntı olan şeylere geçiş efektleri. Adam her yere geçiş efekti ekliyor. Gözden geçiş efekti oluyor, televizyondan oluyor, bilyeden oluyor.
Soda şişesinden oluyor. Yani adam aşmış. Geçiş efektleri bence daha zor. Evet arkadaşlar, render aldım. Şöyle bir şey oldu. Ya gördüğünüz gibi genel olarak böyle. Ya çok bir şey yok, zorluğu yok açıkçası. Dediğim gibi geçiş efektleri sanki bana göre daha zor, daha havalı. Ben e, napervays Pack'ini aldıktan sonra onun efektleriyle göstereceğim size. Evet, bu şekildeydi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.